El Mektubu Tâsi'u ve Tis'un, doksan dokuzuncu mektup. İlel Molla Hasan el-Keşmiri. Molla Hasan el-Keşmiri'ye gönderilmiş ki isminden zikredildiği üzere ilmiye sınıfından bir insan. Fi cevabi istifsarihi an keyfiyeti devamil huduri ve içtimaihi ma'an nevmillezî huve ma'dinul gafleti. İmam Rabbani Hazretlerine bir soru sormuş. Devamlı huzur hali nasıldır? Bundan birinci olarak beyan ediyor, beyan talep ediyor. Ve diğeri de bu huzur halinin gafletin ta kendisi olan uykuyla beraber nasıl cem ediliyor? Yani bir insan uykudayken nasıl huzur halinde olabilir? Bunu öğrenmek istiyor İmam Rabbani Hazretlerine. İmam Rabbani Hazretleri cevap gönderiyor. Kad şerrafe mektubukumu şerifu bi vusulihi. Göndermiş olduğunuz mektubu bize ulaşmasıyla müşerref olduk. <clears throat> Ve ma ve ma veka'a fihi minel istifsari an keyfiyeti devamil huduri ve içtimaihi ma haletin nevmilleti hiye haletul gafleti ve taattulul kuva vel idraki min evveliha ila ahiriha. Evet. Birinci olarak huzurun devamının keyfiyetinden soru soruluyor. Bu mektupta geçen şeyler. İkinci olarak da bu gaflet hali olan güçlerin ve idrakin başından sonuna kadar muattal kaldığı, boş olduğu, gaflet hali olan uykuyla beraber nasıl cem olacak huzur hali, bunu beyan edecek. Kema ahbara ba'du ekabiri hâzihi taifetil aliyyeti bihusuli hâzihi devletil azîme. Uyku halinde bile devamlı huzur halinin olmasını, bu büyük şerefi, bu büyük nimeti hasıl olduğunu bu Tarikat-ı Aliye Nakşibendiye büyüklerinden bazılarının haber verdiğini söylüyor. Bu nasıl oluyor? Bunu öğrenmek istiyor. Eyyühel mahdum, evladım. İnne halle hâzel müşkili mebniyyun ve mevkufun ala temhidi mukaddimetin la budde min beyaniha. Bu müşkili, bu kafanıza takılan şeyi, çözümü bazı ön bilgilerin zikredilmesine bağlı ve buna mebnidir ki bunu anlatmaktan ayrılık yoktur. Ki burada inşallah bizi bize anlatacak İmam Rabbani Hazretleri, nefsimizin nasıl olduğunu, nefsin ruhla beraber olan irtibatını, dolayısıyla kendimizi tanımak adına e, beyanlarda bulunacak, hiçbir kitapta bulamayacağımız İmam Rabbani Hazretleri'nin o marifetlerinden, o deryasından bir damla olarak inşallah istifade etmeye çalışacağız. Rabbim cümlemize üstün ifade, üstün istifadeler nasip eylesin inşallah.
Evet. Feekulu, ben diyorum. İnne tarikat terakkiye vel uruci inne tarikat terakki vel uruci kâne mesduden lirruhil insaniyeti kable taallukiha bihâzel cismil heyulaniyyi. Bu beden, yani şu ben diye göstermiş olduğumuz toprak, hava, su, ateş latifelerinden oluşan şu bedenimiz ruhla irtibatına geçmeden önce ruhumuzun terakki ve manen yükselmek yolu kapalıydı. Yani bu nefisle irtibata geçmeden önce bu ruhumuz kendisine ait olan makamda duruyordu. وَكَانَتْ مُقَيَّدَةً وَمَحْبُوسَةً فِي حَبْسٍ. Belli bir yere bağlı ve belli bir makamda hapsolunmuştu. Estağfirullah ve mâ minnâ illâ lehu mekâmun ma'lûm. Saffat suresine geçen, bizden her birimizin kendine ait malum bilinen bir makamı vardır. Ayeti cellesi bunu ifade ediyor. وَلَكِنْ كَانَتْ قَدْ اُودِعَتْ فِي طَبْعِهَا cevheratun nefisetun. Ancak bu bizim ruh demiş olduğumuz bu cevhere, bu tabiatına bu e, çok değerli bir cevher yerleştirilmişti ki ve hiyel isti'dadu lil uruci ve terakki. Bu cevher-i nefise ise yükselme ve manen irtibat, manen yükselme kabiliyeti, istidatı ki bu da bir şartın nüzulü, aşağı inmek, o makamından aşağı inmek şartıyla oldu. وَكَانَتْ مَزِيَّتُهَا عَلَى الْمَلَكِ مُقَرَّرَةً مِنْ هَذِهِ الْجِهَةِ. İnsanoğlu, insanın ammesi, meleklerin ammesinden daha üstündür diyoruz ehl-i sünnet kitaplarımızda. Normal e, insanın, beşerin hası, meleklerin hasından daha üstündür. İnsanların amı, meleklerin amından, umuminden, umumundan daha üstündür diyoruz. Kitaplarımızda böyle geçiyor. İşte insanın üstün olması bu terakki kabiliyetiyle beraber olur. Yoksa melek günah işlemez, belli makamda duruyorlar ve o makamdan daha ileri gidemiyorlar. Ama insan öyle değil. O aşağı inmesi, o makamından nüzul etmesi sebebiyle bu yönüyle, bu meziyetiyle meleklerden üstün olmuş oluyor. Fecemal hakku subhanehu min kemali keramihi. Allahu Teala Hazretleri o sonsuz kemalinin, e, kereminin kemalinden, olgunluğundan dolayı evet bizlere ecevheran nuraniye bihadel cismi zulmaniye. O nurani cevherle, Mevla'nın nurundan yaratılmış olan ruhla bu bedenimiz zulümat olan, aslı adem olan ki adem de bütün şerlerin, zevallerin kaynağı olan bu nefisle cem etti.
Evet. Fesubhane men cema'a beynen nuri ve zulmeti ve qaranel emra bil halqi. Ol bir Allah-u Teala Hazretlerini noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki nurla zulmeti cem etmiş, karanlıkla nuru ve alemi emir demiş olduğumuz toprak, su, hava, ateş, e, halık demiş olduğumuz toprak, hava, su, ateş latifeleriyle alemi emir demiş olduğumuz kalp, ruh, sır, hafi ve ahfa latifelerini bir araya getirmiştir. Normalde zıttır ama Mevla Teala Hazretleri cem etmiştir bizleri. Bize anlatıyor yani ki işte men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu mefadınca insan kendisini bildikçe Rabbisinin ne kadar yüce, ne kadar mukaddes olduğunu daha iyi anlamış olur. Evet. وَلَمَّا كَانَ كُلٌّ مِنْ هَذَيْنِ الشَّيْئَيْنِ وَاقِعًا فِي مُقَابَلَةِ الْآخَرِ. Ruh ve nefsin birbirlerinin zıt olması hasebiyle ve nakîdan lehu fil hakika. Hakikatte birbirlerine zıtlar, biri nurani, biri zulmani. A'tal hakimul mutlak celle sultanuhu. Hakim mutlak olan, ne yaptıysa yerli yerinde yapan, yaptığından dolayı pişman olmayan Allahu Teala Hazretleri lirruhi nisbete taaşuku ve taalluku bin nefsi tahkikan lihâzel içtimai. Ruha, bu bedene, bu nefse aşık olma, onunla irtibata geçme nispetini, alakasını verdi. Evet, bu toplanmayı, bu bedenin ruhla beraber cem olmasını gerçekleştirmek için. Ve takriran lihâzel intizam, şu görmüş olduğumuz beden ve ruhtan oluşan bu manzumu, bu intizamı, oluşumu meydana getirmek için. Ve ceale hâzâ taalluka sebeben lil intizam. Evet, bu alakayı, yani ruhun nefisle olan alakasını bir düzene sebep yaptı. Ve fî kavlihi teala, estaizu billah, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Muhakkak ki biz insanı en güzel surette yarattık, en güzel bir kıvamda yarattık. Sonra onu aşağıların en aşağısına indirdik, reddettik, çevirdik. Ayet-i celilesi ramzun ila hadel beyani, bu açıklamamıza bir işarettir. Yani insanın ruhu o kadar temiz, o kadar e, has bir dairedeyken sonra bu nefiste taallukla ne yapıldı? Aşağı indirilmiş oldu. وَهَذَا تَنْزِيلُ لِلْرُوحِ وَتَعَلُّقُهَا مِنْ قَبِيلِ الْمَدْحِ بِمَا يُشْبِهُ الذَّمَّ فِي الْحَقِيقَةِ. Yani bu indirme, ruhun o makamından tekrar bu nefisle olan taaşşuku ve aşkı ve alakası itibariyle aşağı indirilmesi her ne kadar zem gibi görülse de halbuki hakkında bir medihtir. Çünkü terakki kabiliyeti almış, çok yüksek makamlara çıkmasının önü açılmıştır. فَتَهَافَتَتْ الرُّوحُ اِلَى عَالَمِ النَّفْسِ بِالتَّمَامِ وَتَوَجَّهَتْ اِلَيْهِ بِكُلِّيَتِهَا بِوَاسِطَةِ تِلْكَ النِّسْبَةِ الْحُبِّيَّةِ.
İşte bu tenzil inmesiyle birlikte ruh bu aleme tamamıyla inmiş ve tamamıyla bu sevgi nispetiyle, ara irtibatıyla tamamıyla nefse doğru yönelmiştir. Ve cealet nefseha tabi'aten leha. Öyle bir duruma geliyor ki ruh tamamıyla nefsi kabul eder, onun gibi olmaya başlıyor, ona tabi oluyor. Bel nesiyet nefseha merraten vahideten. Hatta o kadar daha ileri gidiyor ki insan bu ruh ve bedenden müteşekkil olmasına rağmen ruh tamamıyla nefsi kendisinden geçip kendisini nefis sanıyor. Yani Efendi Hazretlerimizle Efendi babamızın arasında cereyan etmiş olan bir şey. Mahmud bana kendini göster diye buyurduğu zaman Efendi babamız, Efendi Hazretlerimiz işte burada diye şu bedenini gösteriyor. Efendi babamız zaman buyuruyor ki eyvah diyor, Mahmud bineğini içeri aldı, kendini dışarı attı. Bineğini içeri aldı, kendini dışarı attı. Yani bedeni göstermesi, evet burada işte ruh o kadar çok nefisle olan irtibatı var ki siz neredesiniz de ben buradayım diyorsunuz, ben. Yani şu et beden, toprak, hava, su, ateşten müteşekkil olan nefsimizi gösteriyoruz. O kadar ki ruh bedenle olan irtibatından dolayı. Halbuki ruh bu beden değildir. Ama öyle o hale gelmişiz yani. Ve sarat tuabbiru an nefsiha bin nefsil emmare. Ben dediği zaman, kendini göster dendiği zaman insan bu nefsi emmaresini göstererek anlatıyor. Ve hâzâ latafetun uhra lirruh. Ve bu ayrıca ruhun bir latifeliğidir, inceliğidir ki haythu ennâ te'huzu hukme kulle şeyin teveccehu ileyhi min kemâli letafetihi. Ruh öyle bir latif cisim ki neye doğru yöneliyorsa, neyi doğru seviyorsa onun şeklini almaya başlıyor. Dolayısıyla da ruh nefsi sevdiğinden dolayı, nefsi olan irtibatından dolayı nefsin halini, hükmünü almış, onun sevdiğini sevmeye başlamış, onun hoşlandığından hoşlanır hale gelmiş. Evet. Feyze nesiyet nefseha, bu ruh nefsini, kendisini dahi unutmuşsa فَلَا جَرَمَ اَنَّهَا نَسِيَتْ اَيْضًا حُضُورَهُ السَّابِقَ مَعَ مَرْتَبَةِ الْوُجُوبِ تَعَالَتْ وَتَقَدَّسَتْ بِالضَّرُورَةِ. O kendini unuttuysa bu şekilde, o zaman bir önceki mertebedeki o Mevla Teala Hazretleri'nin kendisine tahsis etmiş olduğu o mübarek makamdaki halini de unuttu. Aslının nereden geldiğini, nurani olduğunu unuttu. Zulmani bir nefse aşkı itibariyle kendisini tamamen nefis zan ediyor. Ve tegavvelet fil gafleti bit tamami, ve tamamıyla gaflete daldı. Kendisini Gaflet halinde yani. Ve ahade hükme zulmeti, zulmet hükmünü aldı. Öylece karanlıklarda kaldı. Febe'atallahu min kemali keramihi ve şefkati ala ibadihi el enbiya aleyhissalatu vesselam. Allah-u Teala Hazretleri onun bu haline, yani vacip olmasına rağmen mahza fazlı keremiyle ve kullarına şefkatiyle bir rivayette yüz yirmi dört bin, diğer rivayette iki yüz yirmi dört bin, hakiki rivayet olan sayısını kendisinin bildiği kadar peygamberleri gönderdi Allah-u Teala Hazretleri. Ve ve da'ahum ileyhi subhanehu bi vasıtati haulâil kâbir. Bu peygamberler vasıtasıyla kendisine çağırdı. Ve emerahum bi muhalefetin nefsilleti hiye ma'şukatur ruh. <clears throat> Nefsin aşık olmuş olduğu nefse muhalefeti bize emretti. Onun dediğini yapmamamızı, onun sevdiği şeyleri sevmememizi ve onun bize düşman olduğunu ve onun bize evet yaptığı şeylerde Mevla'nın muhalefeti olduğunu bize anlatarak, beyan ederek bize kim olduğumuzu anlatmış oldular. Femen raca'al kahkara, kim eğer geri döndüyse, yani bu ruhu, ruhla beraber irtibatı ve iştiyakıyla, muhabbetiyle, aşkıyla nefsin hükmünü almıştı ya, o aşkından vazgeçip şeriat-ı garra-i Muhammediye yaşayarak nefsine hakiki manada e, vermiş olduğu terbiye ve tasfiye ile, kalbin tasfiyesi, nefsin te- tezkiyesiyle geri dönerse, yani vatan aslisine, o mübarek makama doğru giderse, fakat fâze fevzen azîme. İşte o tam bir kurtuluşta kurtulmuştur. Ama وَمَنْ لَمْ يَرْفَعْ رَأْسَهُ وَاخْتَارَ الْخُلُودَ اِلَى الْأَرْضِ, eğer o başını kaldırıp da ben kimim, ben bu nefis değilim, benim bir gitmem gereken yer var, terakki etmem gereken şeyler var deyip de nefsinin emrini, emirlerini yerine getirmeyip nefsine muhalefet etmesi ve vatan aslisi olan o kendine ait olan makamına giderse, gitmeyi terk ederse, yani kafasını kaldırıp da bunu yapmazsa ve yeryüzünde ebedi kalmayı, o aşağılarda kalmayı seçerse fakat dalle dalalen ba'ide, evet uzak hak yoldan uzak bir sapıtmakla sapıtır gider ki Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. İmam Rabbani Hazretleri burada o sormuş olduğu sorunun devamı devam ediyor. Evet, biz burada kalmış olalım inşallah. Evet. Bu nefsin hilesi hem gadri çoktur. Mehalik yerleri sekri çoktur. Söndürmeye senin aşkın mekri çoktur. Kalırsın yolda bil su-i fikri çoktur. Hatarlardan geçip hakka gidelim. Cemali ba kemale seyir idelim. Evet, bu nefsin hilesi hem gadri çoktur. Bu nefis öyle bir varlıktır ki yukarıda da söylemiş olduğumuz gibi aslı ademdir, bizim düşmanımızdır. İlk Mevla Teala'nın düşmanlığa dikelendir ve dolayısıyla seni kandırmak için, seni aldatmak için çareleri çoktur onun.
Yalandan aşık eder, yalandan alem eder, yalandan seni hacca gönderir, yalandan efendime söyleyeyim başka şeyler yaptırır ama kandırır. Mehalik yerleri sekri çoktur. Helak edecek olan meydanları çoktur onun. Seni sarhoş edeceği yerler de çoktur. Kendini doğru gittiğini, doğru yaptığını sanarsın ama hak yoldan çok uzak bir şekilde ayrılmışsındır. Sarhoşluğundan farkına dahi varmazsın. Söndürmeye senin aşkın mekri çoktur. O Allah'a olan kavuşma isteğini, arzunu, sana gelen o manevi feyizleri boşa çıkaracak böyle tuzakları, seni böyle yok edecek, seni hak yoldan ayıracak tuzakları çoktur. O aşkını söndürür, bir daha da tutuşturmaz. Kalırsın yolda bil su-i fikri çoktur. Onun seni yolda bırakacak, maksuduna ulaştırmayacak kötü fikirleri çoktur. Hatarlardan geçip hakka gidelim, cemale ba kemale seyredelim. Tehlikelerdir bunlar. Nefsin tuzakları vesaireler. Evet, bunlardan geçeceğiz ki bir önceki e, mektupta, e, beyitte de geçtiği üzere bir mürşit lazım ki illa sizi tehlikeli yerlerden ikaz ederek, nerede ne yapmanızı temin ederek bu nefsin tuzaklarına düşmeden sağ salim Mevla Teala Hazretlerine kavuşup o ruhun asli olan mekanına döndürmeye bizleri muvaffak eylemesi Rabbim Alemin Celle Sultanuhu bulamayanlara buldursun, bulanlara kıymet bildirsin inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.